Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şeytanla mescit kapısında karşılaşınca ona, "Ey şeytan, burada ne yapıyorsun?" diye çıkışır. Lanetlik şeytan ise verdiği cevapta, "Mescidin içine girip namaz kılan falanca adamın namazını bozmak istiyorum. Fakat uykuda yatmakta olan filan kişiden korkuyorum" diyerek hainane planını ortaya döküverir. Sevgili Peygamberimiz bu defa da şu ince noktayı anlamak için şu soruyu sorar. Ey şeytan, Rabbine karşı ibadet eden, ona yalvarıp yakaran o namaz kılan müminden korkmuyorsun da, her şeyden habersiz uyuyan o kişiden niye sakınıyorsun? Şeytan şöyle cevap verir. Mescitte namaz kılan mümin, cahil bir kimse. O yüzden onu yanıltmak ve namazını bozmak kolay. Fakat uykuda bulunan kişi, alim bir zattır. Namaz kılanın namazını bozduğumda alimin hemen yetişip düzelteceğinden korkuyorum.